Bunları bilmiyorsan zengin olman imkansız. Çünkü zenginlik bankadaki parayla başlamaz, yataktan kalkış şeklinle başlar. Her sabah alarmı erteliyorsan zaten kaybediyorsun. Arkadaşlar burayı iyi dinleyin. Disiplinli bir insanın cebinde para olmasa bile geleceği satın alma gücü vardır. Çünkü o kişi bilir. Canı istemediğinde bile yapıyorsa zaten rakipsizdir. İrade yapmak istiyorum demek değil, yapmak zorundayım deyip harekete geçmektir. Ve bu fark zengin ile fakiri ayıran görünmez bir çizgidir. Bugün nefsine bir kez daha hayır demeyi öğren. Çünkü bir lokmaya, bir ertelemeye, bir bahaneye hayır diyemeyen bir hayata da evet diyerek inşa edemez. Arkadaşlar zenginlik disiplindir, zenginlik iradedir ve sen her sabah kendini yenecek kadar güçlüysen o zenginliğe yürümeye başladın demektir. Ve unutma, motivasyon gelir geçer ama disiplin seni zenginliğe kilitler. Eğer bu video sana faydalı geldiyse daha fazla böyle video için yorumlara devam yazabilirsin. Disiplinli Yaşamın şifreleri e-kitabım profilde.